Bir videodan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yine bir akvaryum videosundayız. Ee, ne koysam ne koysam diye düşündüm bu arada. Yani bu kadar büyüklük bir akvaryuma hani üretim yaparsam daha iyi e, olur diye düşündüm ve Yunus kolonisi attım. dokuz artı iki bir kolonimiz var. dokuz dişi ve iki erkek bir kolonimiz var. Gerçekten e, çok güzel durdu. Yani şöyle size balıkları da göstereyim. Hepsi gerçekten çok iyi. Bu arada e, ben bu balıkları koyalı yaklaşık bir yedi sekiz gün oluyor. Bir tanesi üreme aşamasına geldi. E, onu da hemen size göstereyim. Şu arada arkadaşlar e, hemen şu beyaz taşın arkasında saklanıyor bu arada. E, boğazında yumurtalar var. E, üreme yaparken onları gözlemledim. O balığımızı alacağız arkadaşlar. Bir on dört günlük bir süreci olacak. Hatta akvaryumumu da hemen hazırladım. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi şöyle yeşil bir akvaryum hazırladım arkadaşlar. E, bunu ayıracağım bu tanka. Şöyle on dört gün olduğu için süreç, e, balıkta yaklaşık üç gündür yumurta var. E, alacağım. Onda rahat rahat stres altında olmadan orada yumurtlasın. Yumurtladıktan sonra tekrardan ana tanka alırım diye düşündüm arkadaşlar. Bu arada e, şöyle bir e, şey de aldım. Hava filtresi de aldım. Bunu da kuracağız. İçindeki ısıtıcı yüz watt gayet yeterli akvaryuma göre. Hani balıkların içinde rahat rahat yüzeceği bir akvaryum kuracağız. Ee, bunun videosunu da ilerleyen süreçlerde atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, gerçekten çok ee, güzel yunuslar hakkında biraz konuşmak istiyorum sizlerle, yunus balıklar hakkında. Bunlar kafalı yunus. Daha kafalarını tam patlatmamış düzeyde. Gençler daha damızlık seviyesinin bir tık altındalardı. Yeni yeni e, damızlık seviyesine gelmişler. Yani birinden yavru alacağım. İnşallah tabii ki de. Yavru almak zor ama düzenli bir yavru almak istiyorsanız tabii ki de görmüş olduğunuz gibi böyle bir akvaryuma sahip olmanız gerekiyor. Yaklaşık beş yüz litrelik bir akvaryumda rahat rahat e, ürerler diye düşünüyorum. Bu arada düzenini biraz değiştirdim akvaryumun. Görmüş olduğunuz gibi e, burada üç tane güzel böyle bir köprü yapmaya çalıştım. Taşlardan şekil vermeye çalıştım. Düzen olarak da güzel bir dekoratif bir görsel oluştu akvaryumda. İki tane küpümüz var yine aynı şekilde. Küplere giriyorlar, çıkıyorlar. Onun haricinde akvaryumda yunuslar haricinde dokuz dişi iki erkek bir yunusumuz var. Onun haricinde makrakantamız var iki tane arkadaşlar. Ee, şöyle turuncu renkteki balıklar. Onlar da gerçekten e, çok zevkli bakması ve onların en büyük e, özelliği de büyük büyümesi. Yani bir kırk santim uzunluğu büyüklüğe ulaşıyorlar. O da gerçekten bir çöpçü için Büyük bir şeyde. Bunlar bir de büyüdükçe e, şey oluyor, fiyatlanıyor arkadaşlar. Yani fiyatı büyüdükçe artıyor, öyle söyleyeyim. Yani çok bulunabilen bir balık değil. Üremesi zor bir balık. Onlardan bir çift attım. Onun haricinde ters yüzen çöpçülerimiz var. Bir tanesi hemen köşede. Bakın ısıtıcının hemen arkasında. Yukarı doğru kaçtı. Motorun yukarısına doğru şu, bu arada. Ondan iki, iki tane attım. Onlar ters yüzüyor. Güzel bir görüntü sağlıyor. Bir tane akvaryumumuzda konuşan vatozumuz var. Küçük, biraz ufak. Şu an nerede bilmiyorum. Şu an bir yerlerde saklanıyordur büyük ihtimalle. Gerçekten onu da izlemesi çok zevkli. Konuşan vatoz diyorum. Niye diyorum? Konuşan vatoz arkadaşlar, akvaryumdan çıkınca vatoz böyle vik vik diye ses çıkartıyor. Gerçekten ee, bayağı bir hem eğlenceli hem komik diyeyim. Yani bunu ben yaşadım. Küçük olmasına rağmen şu boyda falan. Yani boyutu gerçekten ufak ama e, rengi şeyi çok güzel. Yani size göstermek isterdim ama şu an hangi kayanın altında kim bilir. Yani büyüdük sıra zaten gün yüzüne çıkacaktır diye düşünüyorum. Bir tane de vatozumuz var aynı zamanda. O da büyük ihtimalle bir yerde şu an yani takılıyordur diyeyim artık. Yani güzel bir akvaryum oldu. Keyifli bir akvaryum oldu. Dediğim gibi balıkları alalı yedi sekiz günlük bir süreç oldu. Ee, gerçekten çok zevkli izlemesi. Özellikle akşam saatlerinde e, oyunları şeylerini görebiliyorum. Çok güzel e, görsel şölen oluşturuyorlar. İşte sürekli dönüyorlar, şey yapıyorlar. Çok güzel. Balıklar hakkında biraz daha e, bilgi vereyim size, Yunus balıklar hakkında. Bunlar kafalı Yunus. Normal düz Yunuslar da var. Birkaç tane Yunus çeşidi var. Beyaz Yunus var. Benim seçimim bu oldu. Ee, daha doğrusu denk geldi diyeyim. Normalde bundan önce astronot vardı. Astronottan önce green terörler vardı. Siz onları gördünüz. Aslında astronotların fiyatını çekecektim ama hep bu tankta bir işte bir üreme e, tankı da olsun, e, üreteyim balıklar hevesiyle denk gelince direkt e, onları verdim, bunları aldım. Takas gibi bir şey oldu. Bu arada çok zevkli gerçekten bakımı. Bir Yunus balığının ortalama olarak büyüğü, e, en büyüğü yirmi ile yirmi beş santime kadar ulaşıyor. Yani şu boya falan geliyor bir Yunus balığı. E, onun haricinde size ne söyleyeyim? Yani Yunus balığı beslemek istiyorsanız, üre-, üretim yapmak istiyorsanız daha doğrusu bir e, koloni almanız gerekiyor. Yani e, eğer balıklarınız büyükse üç dişi bir erkek de olabilir ya da dört dişi bir erkek, beş dişi iki erkek. Ben dokuz dişi iki erkek aldım. Bir ekleme yapar mıyım? Sanmıyorum çünkü koloni oturmuş bir koloni. Yani alışkınlar birbirlerine. Onu gözlemledim. Genç bir koloni. Ya bunlardan verim alabileceğimi düşünüyorum ki zaten koyar koymaz yedi sekiz günlük bir süreçte dediğim gibi bir tanesinin şu an boğazı dolu. Yani bir yirmi yirmi beş tane yavru var gibi görünüyor. Bunları kusturacağım ilerleyen zamanlarda. Bu akvaryumda zaten bunun videosunu çekeceğim.
E, aldığımda zaten kusturacağım zaman da yakın olur diye düşünüyorum. O zaman video gelecek. Takipte kalın. Yani bu tarz videoları çok seviyorsunuz. E, akvaryum videolarımı çok uzun tutmak istemiyorum. on dakika ya da maksimum on beş dakikalık bir video sürecinde devam etmek istiyorum. Siz de seviyorsunuz. Bol bol beğenmeyi unutmayın bu videoları. Onun haricinde size yunuslar hakkında bilgi vermem gerekirse, yani değişiyor tabii zevke göre ama e, koliko yunus var. E, onlar biraz daha benekli oluyor, mavi benekli. İşte kafalı yunus dediğimiz bu yunuslar var. Onun haricinde beyaz yunus var. Yani e, zevkli bir balık. Büyüdüğünde daha izlemesi daha zevkli oluyor. E, yani bu tankta da herhalde beslenebilecek balıklar sırasında da bunlar girer diye düşünüyorum ki öyle yaptım. Kendim öyle aldım. E, kafa olarak bunlarda kafa olayı var arkadaşlar. Kafa patlattığında, kafası oluştuğunda, yani bir e, yunus balığı, kafalı yunus balığı kafa patlattığında gerçekten devasa bir kafası oluyor aynı zamanda. O zaman çok daha değerleniyor bir yunus. Yani neredeyse tanesine üç dört bin lira fiyat çekiyorlar. Gerçekten çok pahalı. Yani şöyle genç bir damızlık alabilirsiniz. Yani damızlık ya da karışık bir yunus akvaryumuna da kurabilirsiniz. Daha çok bunu üreticilerde denk getirebilirsiniz. Biraz daha uygun olabiliyor. Ya şöyle bir e, koloniyi almak nereden, nereden baksanız dört beş bin lirayı buluyor. dokuz artı iki genç bir koloni bu. Bu arada. Yani hepsi daha şu an e, en büyüğü yedi sekiz aylıktır diye düşünüyorum. Daha bir yaşını dolduran yoktur arasında. Ama tabii ki de yavru alabilirsiniz. Zaten bu dönemde aldığınız balık akvaryuma hem alışmış oluyor, hem e, daha verimli oluyor yavru alma aşamasında. Stres altında olmuyor. Çok hızlı alıştılar beklediğimden. Yani bu kadar hızlı alışacaklarını tahmin etmiyordum. Bu kadar çok e, hızlı olacağını da tahmin etmiyordum. Hemen şu balık zaten buradan belli oluyor şey oldu. Bu arada on dört gün boyunca yemekte yem de yemiyor bu arada. Hiçbir şekilde yem yemiyor. Bakın şu balık. Yani buradan gıdığı dolu görebiliyorsunuz. Şu an bir dört beş gündür aç garibim. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Yani e, ağzında yavruları sürekli döngü içerisinde döndürüyor, döndürüyor. Belli bir büyüklüğe gelince de kusuyor arkadaşlar ya da siz kusturuyorsunuz. Yani sizin kusturmanız daha iyi olabilir. Özellikle e, farklı bir akvaryumda yaparsanız daha daha iyi olur. Mesela ben bu akvaryumda kustursam hani dakikalar içerisinde diğer balıklar yer o yavruları. Yazık olur. Ben de şöyle küçük bir tank düşündüm buna. Hani bu tankta olursa daha sağlıklı olur. Ee, işte ısıtıcısını aldım. Motorunu aldım. Bunlar yeterli ilk aşama olarak. Belki biraz daha içinden kum eklemesi de yapabilirim. Hani renk olsun diye. Ama e, e, onda pek emin değilim. Hani yavrular çok fazla işte kumda şey olmasın diye istemiyorum yani. Bir zarar görmesini istemiyorum. E, boş şekilde de olabilir. Artık onu ilerleyen zamanlarda düşüneceğiz. Yani şu an bu hazır. İşte e, akvaryumdan almayı düşünüyorum bu arada suyunu. Alışılmış bir su olması her zaman için daha iyi olur.
Birkaç gün önce balığı koymadan birkaç gün önce suyunu da dolduracağım. Balığı da koyacağım. Kendisinin kusmasını bekleyeceğim bir iki gün. Eğer kusmazsa o on dört gün süre içerisinde kendim kusturacağım. Ana tanka, ana balığımızı tekrardan içeriye alacağız. Evet, e, şu anda durumlar böyle. Gerçekten e, çok zevkli. Bu arada su değişimini yeni yaptım. Bir iki haftada bir su değişimini yapıyorum. Sump sistemini temizledim arkadaşlar. Akvaryum samplı olunca. Yani e, iç filtre alabilir miyim? Aslında alsam iyi olur. E, bir tane daha pipa filtre. Bendeki görmüş olduğunuz gibi şöyle püskürtmeli bir filtrem var. Aslında yunuslara çok çok daha iyi oluyor boylanması konusunda. Zaten yunuslar dalgalı e, suda yüzmeyi çok severler. Bu arada şöyle göstereyim. Gerçekten e, alıştılar. Yani elime, akvaryuma da çok güzel alıştılar. Hatta size hemen yem, yem, at, yem atacağım şimdi. Yem atıp göstermek istiyorum nasıl yediklerini. Şimdi arkadaşlar yem olarak ben kaz ciğeri kullanıyorum. Şöyle pet shoplarda, akvaryumcularda bulabilirsiniz ya da üreticilerde. Genellikle bunlar iyi oluyor. Etçil gruplar için. Yunuslarda bildiğiniz olduğunuz gibi hem etçil, otçul değil, etçil balıklar olduğu için kaz ciğeri yemini verebilirsiniz. Ya da daha farklı yem çeşitleriyle de besleyebilirsiniz. Günde iki sefer de atabilirsiniz, tek sefer de atabilirsiniz. E ben bazen iki sefer atıyorum, bazen tek sefer atıyorum duruma göre. Bazen sabah akşam atıyorum. Şimdi ilk olarak atalım. Bakın zaten hemen hepsi gelecek büyük ihtimalle buraya. Kokusundan dolayı. Böyle atalım biraz. Birkaç tanesi düşsün, hepsi gelir. Bu arada ışık olduğu için de biraz daha şey yapıyorlar. Hemen gelmiyorlar. Işık kapalı olduğunda hemen damlıyorlar buraya. Ya saniye sürmüyor. Bakın geldi hepsi şu an. Dalıyor, <laughs> dalıyor, saldırıyorlar yeme. Bu arada biraz bugün geciktik. Videoda vermek istedim yemi siz de görün diye. Orada bir hengame çıktı. Bu arada çöpçüler de yiyor yemi. O makrokotonlar hem etçil hem otçul bu arada. Ama büyüdüğünde gerçekten devasa güzellikte oluyorlar. Yani birkaç tane pet shop'ta denk geldim. Denk geldim. Gerçekten çok güzel oluyor görüntüleri. Ya görmüş olduğunuz gibi muazzam. Kesinlikle yunus beslemenizi tavsiye ederim. Bu arada o çöpçüler ne işe yarıyor? Çöpçü balıkları. Ondan da biraz bahsedeyim. Çöpçüler akvaryumu temizliyor çok güzel bir şekilde. Yani şu an bu akvaryum görmüş olduğunuz gibi yem atıklarıyla doldu ama şöyle bir üç dört saat sonra hiçbir şey kalmayacak akvaryumdan. Temizliyorlar. Yani iki tane tel çöpçümüz, iki tane işte makrokontomuz, iki tane de bir tane e, konuşan vatozumuz var, bir tane de normal vatozumuz var. Bakın o da testinin altında görmüş olduğunuz gibi oraya saklanmış.
Bunlar akvaryumda aslında olması gereken balıklar. Ha, koloni, koloni olduğunda mesela benim e, şu an koloni yunuslar çok fazla küçük olsaydı benim akvaryum bu kadar çöpçü aldım dedim. Almazdım tabii ki de. Çünkü stres altına girerler diye e, düşünüyordum. Ama akvaryum büyük olunca e, çöpçüler de şart oldu. Ayrıyeten de bir güzellik kattı. Leopar vatoz. Vatoz çeşitleri de çok arkadaşlar. Cikletleri olacak vatoz türü leopar vatozdur. Gidip de tül vatoz olmaz. Yani. Evet, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki akvaryum videosunda görüşmek üzere diyelim. Bir sonrakinde büyük ihtimalle kusturma videosu olacak inşallah tabii ki de. Yani onu da heyecanla bekliyorum. Bunda videosunu inşallah yüklerim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi seksen bin aboneye kadar geldik. yetmiş dokuz bin küsürdeyiz. yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. E, hedefimizden şaşmıyoruz. Size teşekkür ediyorum destekleriniz için. Bu tarz videolar için e, beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada öneri ve yorumlarınızı da videolara bekliyorum. Sağ taraftan da diğer akvaryum videosuna ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.